Adıyaman'dan olduğunu işitmişim. Bir zat, Hasan isminde bir zat hacca gitmiş. Bir veli zat da tabi bu okumuş değil, mektep medrese görmemiş vesaire, sıradan birisi Hasan. Bir veli zat da rüyasında bütün hacıların haccı o Hasan yüzü suyu hürmetine kabul olduğunu görmüş. Onun duası sebebiyle kabul olmuş. O da ne yapmış? Bakmış ki bütün millet Arafat'ta, işte Kabe'nin karşısında öyle dualar ediyorlar ki Allah'ım işte biz senin kulunuz, sen bizi yarattın. Allah'ım ne olur işte bizlere şunu ver, bunu ver. İşte ilim nasip et, amel nasip et, işte zenginlik ver, şunu. Her şeyi istiyorlar ama o kadar tumturaklı güzel cümlelerle istiyorlar ki böyle hayran hayran. O da amin diyor ama dua edemiyor. Ya o da bir şey bilmiyor. Kabe'nin karşısına geçmiş, demiş ki Allah'ım demiş, Haso senden ne isteyeceğini bilmiyor. Ama sen Haso'nun neye ihtiyacı olduğunu biliyorsun. Ona göre ver. Duası bu. O dua <laughs> yüzüne bütün hacıların haccı kabul olmuş. Ne diyor? Allah'ım Haso dua etmesini senden ne isteyeceğini bilmiyor. Ama sen Haso'nun neye ihtiyacı olduğunu biliyorsun. Demek ki Cenab-ı Hakk'ı kalbinde o kadar yakın hissediyor ki, öyle bir dua ediyor ki samimi bir şekilde. Yani ağzı laf yapan, dua eden, ilim olan insanların bile haccı onun yüzü suyu hürmetine kabul oluyor. O yakınlığı hissedebilme meselesi. Önemli olan bir şey bu. Yoksa olmuyor yani. Ama işte onu hissedebilmek için burada Üstad Hazretleri gene bize tüyo veriyor. Yani o hani sen bilin ya Rabbi diyen o mürit, o işte Haso senden ne isteyeceğini bilmiyor, senin ihtiyaçlarını biliyorsun diyen o Hasan. Onun gibi olabilmeyi bize burada aslında şey yapıyor. Yani bu bize öğretiyor.